Uzak Şehir'in 27. bölüm fragmanı, izleyiciyi duygusal bir fırtınanın içine çekmeye hazırlanıyor. Fikriye'nin ölümü, Alya'nın kalbinde derin bir boşluk bırakırken, Cihan onun yanında olmaya çalışıyor. Ancak Boran'la ilgili beklenmedik bir gelişme, Cihan'ın dikkatini başka yöne çeker. Zerrin'in hamileliği, iki düşman aileyi yeniden karşı karşıya getirirken, Kaya gerçeğin peşine düşer. Bebek ondan mı, değil mi? Zerrin'in bir anda patlayan itirafı, Kaya'yı fevri bir karar vermeye iter. Bu kaostan tek memnun olan kişi ise Sadakat'tir. Gücün yeniden kendi ellerine geçtiğine inanan Sadakat, bu kez rotasını Alya'ya çevirir. Konağa gelen gizemli misafiri avantaja çeviren Sadakat, Alya'yı yeni bir yol ayrımının eşiğine sürükler. Seçim, yalnızca Alya'nın değil, tüm konağın kaderini değiştirecek kadar büyüktür artık. Yorumlarınızı bizimle paylaşın, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.